Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Luna. Elimde gördüğünüz gibi Puffy, yani köpeğim var. Yeni bir YouTube hesabı açtım. Bu arada dört falan görünüyor. Birazcık oynuyordum. Yani hep ödül falan veriyordu. Evi düzenliyordum. Bugün ev turu yapacağım. O zaman evimize girelim. Evet, evimin girişi böyle. Çok abartılı yapmadım. Bayağı paramı da harcadım. O ev iki bin dört yüz olması <laughs> oyun bedava bedava para veriyor arada sırada bildiğiniz gibi. O sırada oldu. Burada bir salonum var. Buraya ben oturuyorum. Burası da misafirler için falan. Burada televizyon var. Kanallar falan. Ben en çok bu kanalı seviyorum. Köpek kanalı. Köpeğim geziyor. Sonra burası benim odam. Burada köpeğimin yatağı var. Köpeğim yatayım hatta. Yatsın. Puffy yat. Puffy'yi. Ha, Puffy'yi yatamam. Burada bir dolabım var. Kıyafet dolabım. Kıyafetlerim var burada. Sonra burada çok güzel bir yatağım var. Ben bu yatağa bayılıyorum. İlk gördüğümde direkt sevip almıştım zaten. Bu arada hastayım, birazcık sesim kötü gelebilir, özür dilerim. Sonrasında burada bir mutfağım var. Böyle el yıkama yeri gibisinden. Musluk kısmı. Burada böyle yiyecek kısmı var. Ocak gibi. Ocak yani. Burada dolabım var. Hmm, yemek masası. Burada köpeğimin küçük bir mama kabı var. Çok doldurmadım. Ben çok abartılı sevmiyorum. Sonra havlu, tuvalet var burada. Şöyle duş falan. Evet, evim bu kadar da çok abartmadım evimi. Evet, ev turumuz böyleydi. Bir küçük bir tanıtım yapacağım kendimle alakalı. Benim adım Luna tabii ki de. Tabii gerçek adım da Zeynep Sare arkadaşlar. Ama takma isim koydum. Sonra Puffy diye bir köpeğim var. Ay, banyoya ihtiyacı varmış. Şunu iki dakika banyoya getirip geliyorum arkadaşlar. Şöyle getirdim ve özür dilerim arkadaşlar. Köpeğimin banyosunu unutmuşum. İki dakika aldım. Yıkansın o. Ve bu videoda bu kadardı. Görüşürüz.